Ne olur. Biz çok sorunlu bir çocukluk geçirdik. En çok da ben. Şahitleri burada.
Haluk, anlatmanı istemiyorum.
Allah Allah aşkına anlatılacak şeyler değil zaten. Anlatılacak gibi değil yani. Ben buradan giriş yaptım şu yüzden. Ali'ye yaptıklarımı, Savaş'ı evden kovuşumu, ona yaptıklarımı falan hatırlayınca ve bunu düşününce hem bu davranışın altında bir travma olduğunu anladım. Babam, babam yüzünden hepinizi mahvettim. Dışarıdan baktığımda ben de olanlara inanamıyorum. Mahvettim herkesi. Bir sorunum olduğunu sizin önünüzde kabul ediyorum. Ve profesyonel yardım almaya karar verdim.
Sen gerçekten ciddi misin bu konuda?
Çok ciddiyim Ahmet. Sizden tek ricam bana bu konuda destek vermeniz. Bunu isteyecek yüzüm de yok. Hak etmesem de sizden ikinci bir şans istiyorum. Özür dilemek bir işe yaramaz çünkü biliyorum ki çok derinlerde hasar verdim. Ama bir yerden de başlamam lazım. Ee, o yüzden çocuklarla yüzleşmek istiyorum. Ahmet, bana yardım etmeni istiyorum. Çocukları bana yarın eve getirir misin?
Elimden geleni yaparım.
Sağ ol.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.